Arkadaşlar hepinize kucak dolusu merhaba. Havadan Sudan'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Pegasus Hava Yolları'ndan pilot Sibel Saygı var.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şöyle yapalım, pandemi adetlerini tam bırakamadık henüz ama. Sibel Hanım Pegasus Hava Yolları'ndan dediğim gibi geldi, üniformasıyla arz endam etti. Şeref verdiniz. Hemen sorularıma geçeceğim. Ee, bir klişeyle başlayacağım hatta.
Tabii.
Sibel Saygı kimdir? Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
O zaman ben daha klişesini yapayım. Adım Sibel Saygı, yirmi altı yaşındayım. Ee, bu mesleğe yirmi iki yaşımda başladım. Yani uçuculuk hayatıma diyeyim. Eğitim kısmı çok çok daha önce, on dokuz yaşında diyebiliriz. yirmi iki yaşında Pegasus Hava Yolları'na başladım. O zamandan beri de Airbus üç yüz yirmide uçuşumu gerçekleştiriyorum. Yaklaşık iki bin üç yüz saat tipte uçuşum mevcut ki pandemi girdi araya aslında. Daha yüksek olması düşünülüyordu ama pandemiden dolayı uçamadığımız aylar ya da az uçtuğumuz aylar oldu. O yüzden iki üç yüz şu an için.
Şimdi ben Sibel Hanım'ı yedi yüz otuz yedi kullanıyor sanıyorum. Onu da söyleyebilir miyim?
<laughs> Tabii.
Bir cep telefonu numarasını ilk gördüğümde yedi yüz otuz yedi rakamı geçiyordu numaranın içinde. Dedim herhalde yedi yüz otuz yedi çünkü genelde kaptanlarımız biraz şey yapıyorlar.
Evet.
Ama üç yüz yirmi pilot çıktı. O yüzden üç yüz yirmi maketimizi getirdik. <laughs> Arkadaşlar Pegasus Hava Yolları'nın değil mi bu uçak?
Evet, aynısı.
Doğru değil mi? Mutabık.
Do- doğru, evet.
Tamam.
Tanıdık geliyor.
<laughs> Tamam.
<laughs> Baba.
Uçak kullanma fikri nasıl ortaya çıktı?
Açıkçası şöyle oldu. Ben çok küçükken karar vermiştim bu mesleğe. Ee, karar verdiğim yaşlarda da hani insan çocukluk yaşlarında kendini biraz daha tanıyor, ne istediğini sorguluyor ya hayatta. Ben dedim ki ya ben masa başı bir iş yapamam. Acayip hareketliydim. Böyle küçük bir merak vardı ama çevremde hiç pilot olmadığı için açıkçası bilmiyordum, e, süreci. Ben de bir gün ailemin karşısına çıktım. Ya dedim ben pilot olmak istiyorum sanırım. E, liseye de iki yıl kalmıştı. İyi tamam kızım araştır ol bakalım, hani arkandayız, destek oluruz dediler. Sonra araştırdım, müthiş yanlış bilgiler. İşte askeriyeden sadece pilot olunuyor, e, askeri eğitime lisede başlaman gerekiyor, boy sınırı, sınırı bir altmış beş, gözlerin sıfıra sıfır olacak. Yani böyle işte hani askeri pilot tanımını getirdiler aslında karşıma. Ben de dedim ki hani yani uzamamın garantisi yok, e, ki keza yani bir altmış beşi geçemedim. E, uzamamın garantisi yok, işte göz sorunu ortaya çıkabilir, hani bunun bir garantisi yok falan. Biraz riskli gözüktü gözüme. Ben o yıllarda bunu askıya aldım böyle. Yani daha doğrusu hani yanlış bilgiden dolayı vazgeçtim. Lise hayatımda da hep farklı hedefe odaklanıp çalıştım. Yani bizde vardır ya hani üniversiten iyi olsun, e, iyi bir puan yap, iyi bir üniversiteye gir, e, ondan sonra kariyer planlaman bir şekilde oturur gibisinden. Ben de aynı bu hedef doğrultusunda işte iyi bir üniversite puanı alayım, bir istediğim üniversiteye gireyim, bir şekilde mühendislik okuyayım, oradan rotamı çizerim diyordum. Böyle de yaptım. Üniversite sınavından çıktım, güzel bir puan var elimde. İşte hocayla konuşuyoruz, full Boğaziçi seçtik, mühendislik işte alt altı sıraladık.
Üç gün var arkadaşımla buluştum. Onlar da masada beni konuşmuşlar. O arkadaşımın ablası da hostes. Sibel niye pilot olmuyor ya madem bu kadar puan yaptı? Hani burslu bölümler açıldı, işte İstanbul'da yeni bir üniversite açıldı diye fikir vermiş. Ben de diyorum ki hani çok bilmiş bir şekilde ya hani ben pilot olamıyorum. Evet bu benim çocukluk hayalimdi ama öyle bir şey yok dedim. Ablasıyla konuştum. İnanamadım. İşte Özyeğin Üniversitesi var İstanbul'da, istersen onunla konuş demiş. Üniversiteyi aradım, onlarla konuştum. Üç gün var demiştim ya sisteme. Ben böyle düşünüyorum, taşınıyorum. Şimdi puan harcamak diye bir olgu da var maalesef. İşte biraz daha araştırınca, insanlara ulaşınca üniversiteden sonra da pilot olabiliyorsun öğrendim. Ya dedim bu karşıma çıktı ama puanı harcamayayım. Hani ben yine Boğaziçi'ne gideyim, işte bir lisansımı alayım. Bunlar da geçiyor aklımdan. Son gün böyle hani şeytan mı dürttü denir, nedir bilmiyorum. Hani böyle çok mu içten istemişim. Bir şekilde beni oraya bir şey çekti. Arkadaşımı aradım. yedi dakika vardı. Bana ne olur hemen Özyeğin'in pilotaj kodunu gönder dedim. O sırada internete giriyorum, sistemi açtım. Kız bana işte kodu yolladı. Ben enter'a bastım, elleri çektim. Saat on bir elli yedi. üç dakika var, sistem kapanıyordu.
İlk tercih mi?
İlk tercih değil, makine mühendisliğinin altına yazdım. O da şans artık, ne dersin?
Ama biraz yukarı aldınız yani o zaman.
Tabii aralara aralara soktum onu ama makine mühendisliğine de şey diyorlardı işte kesin giriyorsun, yıllardır senin puanının sıralamanın üstünde almamış ve benim de fark vardı. E, çok rahat kazanıyorsun demişti hoca. Ben dedim ki hani pilotaj bunca yıl sonra karşıma çıktı, hani biraz kadercilik mi denir nedir hani artık yani orası çekiyorsa beni bu kadar doğrusu oysa çıkar diye düşündüm. E, makine çok garanti bir bölümdü benim için ve gerçekten makineyi kazanamayıp bir kişiyle pilot oldum.
Peki ailede başka pilot var mı ya da havacı var mı?
Hiç yok.
Aileden mesela karşı çıkan oldu mu? Ben bunu merak ediyorum.
E, oldu. Ya şöyle dediğim gibi ben son dakika yazdığım için kimsenin haberi yok. Sonuç bir açıklandı. Herkes benden, yani tanıdığım herkes Boğaziçi bekliyor. E, sonuç bir açıklandı. Ben şokum. Kız arkadaşlarımla birlikte oturuyorduk işte. Onlar şok. Nasıl yani Özyeğin Üniversitesi nereden çıktı pilotaj vesaire. E, tabii ailem de öğrenince işte yengemler vesaire şey dediler. Yani tepki de göstermemeye çalışıyorlar moralin bozulması diye ama böyle kendi aralarında konuşuyorlar. Keşke tıp yazsaydı işte Boğaziçi'ne <laughs> niye gitmedi falan.
Puanları heba et.
Bir, evet gerçekten öyle. Bizde çok vardır ya hani istediğim bölümü kazandığım bölümü işte hani aileler özellikle hani başarının illa işte akademik başarıdan geldiğini düşünüyor ama halbuki ben bu mesleğe girince de gördüm insan sevdiği işi yapınca daha başarılı oluyor bence.
dört yılın sonunda mesela geri dönüp baktığınızda e, ben iyi ki makine mühendisliği değil de pilotluğu kazanmışım diyor musunuz?
Bunu canlı gönülden diyorum. Yani ilk günden itibaren, eğitimlerimin başladığı ilk günden itibaren diyorum. Ki ben e, aslında sektöre çok yabancı olarak geldim. Bizim e, bölümün içinde babasından, ailesinden pilot olanlar vardı ya da dediğiniz gibi havacılıkla bir şekilde ilgisi olanlar vardı. Ben tamamen ayrı bir, hani yani bir bilinmezliğin içine düştüm diyebiliriz. Ve e, her saniyesinden keyif aldım. Yani uçuş eğitimlerim keyifliydi, e, öğrendiğim farklı bilgiler vardı. Yani O teorik kısmı keyifli geçti benim için ki ben kendime yeni bir şeyler katmayı, farklı şeyler öğrenmeyi severim ve havacılıktan çok keyif aldım. Ama sorduğunuz soru aslında insanın, e, karakteriyle, e, cevaplanabilecek bir şey. Yani ben kendi açıma çok memnunum. Ama, e, eğer daha stabil bir hayat seviyorsalar, yani şu an işte izleyicilerden bahsediyorum, eğer daha stabil bir hayat tercih ediyorlar, ediyorsalar açıkçası çok uygun bir meslek değil. Ben dediğim gibi çocukluktan itibaren hani, e, daha a-, aktif, daha böyle hareketli bir hayatım olsun. Onu, o bana, onu bana veriyor bu meslek açıkçası. Ama hani işte dokuz beş çalışayım, akşam eve gelişlerim sabit olsun, işte bugün evimde ul-, uyuyacağım kesin olsun, benim elimde olsun diyorlarsa açıkçası biraz, e, zor bu meslekte.
Peki okula girdikten sonra, okumaya başladıktan sonra, yani eğitimi hani görünce, teorik eğitime başlayınca endişe oldu mu hiç?
Hı hı.
Ya aslında keşke hani şimdi pilot bilmiyorum çünkü kolay bir meslek değil.
Hı hı.
Yaptığınız iş bence gerçekten çok zor bir iş. Ee, endişeniz oldu mu? Pişmanlık demek istemiyorum ama acaba hani farklı bir şey yapsa mıydım dediniz. Endişeniz oldu mu hiç?
Ya bunu çok net bir şekilde olmadı diyebiliyorum.
Eğitim.
Evet, ya ol-, olmadı ki benim aslında yani bana çokça gençlere özellikle yardımcı olmaya çalışıyorum. Hani Instagram'dan bir yerden ulaşıp soru soruyorlar. Hani şöyle bir puan yaptım, ne düşünürsünüz vesaire diye. Ben açıkçası hani yüksek bir puan yapmama rağmen bu mesleği se-, hani puan harcamak değil meslek, o ayrı bir şey ama burada bulunduğum için çok mutluyum. Hani tek bir saniyesinden pişmanlık duymadım açıkçası. Ee, yani geri dönüp acaba senaryosunda daha mutsuz olacağımı düşünüyorum, öyle hissediyorum.
Peki en iyi motivasyon kaynağınız neydi öğrencilikte?
Ya açıkçası manzara. <laughs> Tabii yani eğitim sırasında yani o, e, sahip olduğunuz özgürlük hissi zaten iyi ki buradayım dedirtiyor size.
Manzara.
Ama dediğim gibi bu yine karakterle ilgili. Hani bundan keyif almayı bilmiyorsalar bir yerde sıkılabilirler. Ama ben hala yani dışarıya böyle dört gözle bakıyorum, işte nerede ne var. İşte gün batımı özellikle keyif alıyorum. Bakalım ne geliyor.
Bakalım ne geliyor. Vallahi çok bomba sorular var da biraz eleyip soracağım.
Eyvah.
Şimdi kokpite girmek isteyenler olduğunda ne yapıyorsunuz demiş bir izleyicimiz, tekrar her yayında bahsediyoruz. Kokpite girmek istedim ben. Ne yapıyorsunuz?
Yani açıkçası çok mümkün değil. Hani uçuş öncesi sonrası havalimanında karşılaştığım kişiler olduğunda, hani kaptanlarımız da ben de aynı şekilde hani daha sıcak yaklaşıyoruz. Onların sorularını yanıtlamaya çalışıyoruz ama yani, e, şirket, e, politikası gereği içeri alamıyoruz zaten. Hani belirli kurallar getirildi havacılığa. Eskiden hani bu kadar katı değildi ama ben başladıktan sonra, e, o kuralların değişmiş haliyle başladım. O yüzden, e, maalesef yardımcı olamıyoruz.
Peki nereye uçacağınız ne zaman belli oluyor? Aa bana neresi çıkmış mı diyorsunuz? Yoksa daha öncesinde veya ne kadar zaman önce belli oluyor?
Açıkçası bir ay önceden programımız belli oluyor. Yani atıyorum Haziran başlayacak, Haziran'dan on gün önce, bir hafta öncesinde gibi o ayın programı belli oluyor. E, Genel hatlarıyla taslak zaten belli. Hani şuraya şu gün, şu saatte uçacağım diye ama küçük değişiklikler programda olabiliyor tabii ki de. Ya atıyorum hani havadan dolayı o gün son dakika uçuş iptal olmuştur ya da e, o uçak gecikmeye girmiştir, başka birine tahsis edilmiştir o uçuş, e, bana başka bir uçuş vermişler falan ama bunlar çok nadir oluyor hani. Bir de standby diye bir görevimiz var. Belki hani sektöre...
Bilmiyorlarmış gibi anlatırsak belki daha iyi olur.
Tabii ki de yani standby diye bir görevimiz var. Bu da e, aslında her an göreve hazır olma e, tanımlaması gibi bir şey programda. Orada da bizde bazı şirketlerde şey var, e, ofis ya daha doğrusu havalimanı standby diye geçiyor. Orada havalimanına gelip bekliyorsun. Hani bir uçuş olduğunda direkt hani hazır bir şekilde gidiyorsun. Bizde o kadar sıkışık olmadığı için evde hani üniforman hazır, sen hazırsın. Hani giyinik beklemiyorsun ama onlar arıyor, diyor ki işte hani kaptanım bir saat sonra, bir buçuk saat sonra şu kalkışlı uçuş var, gelebilir misiniz vesaire. Bu şekilde de son dakika uçuşumuz çıkabiliyor ama genelde zaten program çok belli. Düşünüldüğü kadar işte ne yap- programı belli değil, ne zaman nerede olacağım belli değil, işte sabah akşam yok, evet o kısmı doğru ama en azından kendi planlamamızı yapabiliyoruz hayatla ilgili.
Peki bazen e, kabinde pilotun üniforması seyahat edenler oluyor. E, onlar yedek pilot mu?
Uçak içindekiler.
Uçak içinde normal yolcuların arasında herhalde bundan bahsetmiş.
<laughs> Güzel. Ee, <laughs> yani acil bir durum olursa aslında yetkimiz var ya, ama onun için orada değiliz aslında.
Hemen kokpite koşup.
Pas uçuşu olarak gerçekleştiriyoruz o uçuşu. Mesela atıyorum o gün uçuş yapmışız ve e, şeyimiz dolmuş, görev süremiz dolmuş ya da atıyorum yapmamız gereken uçuş bitmiş. Bizi son indiğimiz yerden yolcu olarak geri çekiyorlar e, şeyimize, hani evimizin olduğu yere, base'imize diyelim. Sabiha Gökçen'e atıyorum, geri çekiyorlar.
Peki Pegasus birçok yere uçuyor. Siz de uçuyorsunuz. Bunların arasında favori rotanız var mı? En çok nereye uçmayı ya da hangi meydanı seviyorsunuz?
Gün batımında manzarası güzel olan e, rotalar keyif veriyor o rotaları uçması.
Peki pilotluğun avantajları, dezavantajlarından bahsedecek olursak. Mesela atıyorum iki avantajı, iki dezavantajı sorayım ben.
Hı hı.
Böyle çok genel bir soru çünkü.
Tamam.
Sizin dikkatinizi çeken ya da tespit ettiğiniz.
Yine kişiye göre değişir deyip politik bir cevap vereceğim.
Tabii ki.
Ben mesela bizim programımızın e, standart dokuz beş usulü olmamasını seviyorum. Çünkü halletmem gereken işler olduğunda özellikle bankada, devlette bunları halledebiliyorum. İşte sporuma gideceksem boş bir saatte gidiyorum. E, bir yere ulaşmam gerekiyorsa trafiksiz saatte gidiyorum oraya. Aslında bunlar e, benim için pozitif yanları ama negatiften bahsedecek olursak da aynı planlama ve hani e, saatlerin e, dengesizliği olarak mesela gece uçuşu yaptığımız çok oluyor ve Uykunu ona göre ayarlaman gerekiyor. Ya benim mesela çok oldu işte sabah öğlen uçuştan gelmişim ya da ertesi günün uykusunu gece uçuşu yapacağım için bir gün önceden planlıyorum. İşte şu saate alarm kurayım, az uyuyayım ki uçuştan önce dinlenebileyim. Ee, yani bu aslında hani insana stres yükleyen bir olgu mudur? Evet öyle, çünkü sürekli plan halindesin. Ama bunun içinde düzeni yakalamak da, daha doğrusu kendi konforunu yaratmak da insanın kendi elinde. Yani her, her yerde öyle aslında. O yüzden artısı dezavantajı hani insanlar kendilerine göre karar versinler ama e, idare edilebildiği noktada gerçekten güzel imkanlar sağlıyor.
Peki bir gün Boeing kullanmak ister misiniz? Ya da ister miydiniz? Airbus'u siz mi seçtiniz?
Yani Airbus'u ben seçmedim. Şirket ihtiyacına göre şirkete başvurulduğu dönemde e, senin eğitimin için sınıf açılıyor. O an hangi tipte, hangi uçak tipinde e, yeni pilota ihtiyaç olursa ona göre sınıf açıyorlar. Seni o sınıfa yönlendiriyorlar. Benim e, işte başvuru formunda bizimkiler koymuştu ama aslında onu çok da dikkate almıyorlar. Dediğim gibi ihtiyaç dahilinde. Ben Airbus'u işaretlemiştim açıkçası. Airbus istiyordum. Ama hani ona bakıp aa Sibel Airbus istiyormuş, o zaman Airbus'a gönderelim demediler yani. Denk geldi diyelim. Ee, Boeing konusuna gelecek olursak da hayır uçmam, öyle bir şey yok aslında pilotlukta. Yani hepsi uçak, hepsinin basic eğitimini alıyorsun zaten ve e, bu senin işin. Yani sen bunu tabii keyif alman ayrı bir şey ama sen bunu keyif için yapmıyorsun zaten. Yani şirketin ihtiyacı varsa Boeing uçurmak da isterim tabii ki de ama şu an Airbus'tan çok mutluyum açıkçası.
Boeing'ler gitti. Evet, yine izleyicilerden gelen sorularla devam ediyorum. üç yüz yirmi dedik, otuz yedi dedik. Siz peki hangi uçakları uçurabiliyorsunuz şu anda?
Şu an benim lisansımın yetkisi Airbus üç yüz yirmi filosu ailesi olarak geçiyor. üç yüz on dokuz, yirmi, yirmi bir. Bizim filoda yirmi ve yirmi bir mevcut. Ee, bunlar aslında hepsi birbirine entegre gibi. Özel bir, mesela üç yüz yirmi eğitimi aldın, yirmi bir için ekstra özel e, bir tip eğitimi vesaire almıyoruz. Hepsi entegre gibi olduğu için kullanım yetkimiz oluyor. E, aile olarak geçiyor, işte filo ailesi gibi, uç, uçak tipi ailesi. Onlar da e, şey, lisansım geçerli.
Peki şimdi yine enteresan bir soruyla devam edebilir miyim? Kokpitte müzik dinliyorlar mı? Uçuşlarda demiş bir izleyicimiz.
Yok. Yok, hayır. Yani açıkçası çok da vakit olmuyor zaten. Hani şimdi şey var hep, yani e, uzun uçuşta evet iş yükümüz daha az konuştuğumuz gibi. E, kısa uçuşta daha hızlı bir şeylere idare etmemiz gerekiyor. Hani daha sıkışık bir program mevcut ama uzun uçuşta da şu var mesela, atıyorum e, üst seviyeden gidiyoruz ve farklı ülkelerin üstünden geçiyoruz. Bazen o ülkelerin farklı prosedürleri oluyor. Onları gözden geçiriyoruz ya da herhangi bir durum olursa diye kendimize hani tedbir amaçlı hep çevredeki planda çıkıyor ama anlık hava durumlarını alıyoruz.
Yani onun dışında işte hani yakıt hesabı kontrolü yapılıyor. Yani hani otopilota koyduk, gidiyor, arkamıza yaslanıyoruz. Evet, o kısmı da var tabii ki de, hani full böyle direksiyon başında değiliz ama e, yapmamız gereken işler yine mevcut. O yüzden hani öyle lay lay lom bir hava e, yok aslında.
Çok boş vakti olup da can sıkıntısına mahal veremiyor.
<laughs> Yok, evet.
Peki şimdi dediğiniz gibi yurt dışına gittiğiniz zaman farklı farklı ülkelerin üstünden geçiyorsunuz.
Hı hı.
Mesela A T C, yani kulelerle ya da yaklaşmalarla telsizden konuşma konusunda en çok zorlandığınız, şuradakilerle de çok zor anlaşıyoruz. Öyle bir şey var mı?
Hı. Var açıkçası, Fransızlar diyebiliriz.
Neden?
Ee, Hem aksanları farklı, aksanın dışında da kendi aralarında çok fazla Fransızca konuşuyorlar. Ee, bu sebepten dolayı da şimdi bizim trafik, yani tabii bu bizim sorumluluğumuz da değil, yapmak zorunda değiliz ama trafik takibi ve S A'yı, S A dediğim şey aslında e, fa- durumsal farkındalığı arttırmak için biz frekansla dinliyoruz ki hani hangi uçağa e, işte alçalma verdi, hangisine tırmanış verdi, diğeri nereden geçiyor, işte aa bak önümüzdeki uçak muhtemelen bu, ona işte şu baş verdi, muhtemelen biz de işte bizi de erken çevireceğiz, erken ineceğiz, ona göre işte e, uçağı hazırlıyoruz hani tahminimizden daha kısa bir sürede ineceksek, yani irtifa azaltmamız gerektiği için planlama yapıyoruz aslında. Ama Fransa'da onlar kendi aralarında Fransızca konuştukları zaman tabii bu konularda eksiklik oluyor. Ee, bir de öndekinden referans alarak bize de bunu verecekler şeyi oluyor, varsayımı oluyor, o eksik olabiliyor. Bir de dediğim gibi aksan problemi. Onun dışında e, yani havacılıkta işte ah yanlış anladı işte şimdi e, her şey çok kötü olacak, tehlikeye doğru gidiyoruz diye bir şey yok. Say again. Tekrar söyler misiniz? Bitti.
Say again.
Evet, aynen. <laughs>
Peki full sisli havalarda önünüzü görmeden yaklaşma ve iniş, otomatik inişten bahsediyor burada izleyicimiz.
Hı hı. Evet.
Bu sizi korkutmuyor mu? Önünüzü görmediğiniz için bir bilinmeze doğru gidiyor gibi gelmiyor mu?
E, artık uçaklarda kullanılan e, yani yaklaşma sistemleri diyeyim, e, o kadar e, gelişmiş ki bizi zaten nokta atışı oraya getiriyor ve biz bunun simülatörde e, her altı ayda bir, bir yılda bir eğitimini alıyoruz. Yani gerçekten simülasyon, işte görüş yok, piste geliyoruz, son inmek üzereyken e, işte pisti görüyoruz vesaire. Ya da şöyle bir şey, sistem arızası olabilecek durumlarda bize uçağın vereceği ikazlar var. Bu ikazları sürekli pratik edip bunlara karşı işte pas geçme usulü uygulanır en standardı. Bunları hangi noktada ne şekilde uygulayacağımızı, bunlara nasıl yaklaşacağımızı hep böyle aslında pratik ediyoruz simülatörlerde. O yüzden onlar aslında hani e, çok böyle bilinmezlik kısmı e, yapılabilecekler konusunda bilinmezlik değil ama gittiğimiz yer evet bir bilinmezlik ama
Görmeden yaklaşıyoruz herhalde, o biraz korkutuyor.
öyle ama aletlere de güveniyoruz tabii ki de yani. Normal yaklaşmalarda da onu kullanıyoruz. Sadece görüşümüz mevcut. Ani bir durum olursa hani işte otopilot kontrolünden çıkıp kendimiz iniş gerçekleştiriyoruz zaten bir yerden sonra. Oradan belirli bir noktaya kadar hep otopilotla gidiyoruz. Zaten onun yani sürekli çifte kontrol var. İşte sinyalde bozukluk, işte dengesizlik sezerse atıyorum bir, bir şey yanlış diyor, uçak uyarıyor zaten size. O, o şekilde inmiyoruz yani.
Peki yolculardan mesela ben bunu gelen kadın pilotlara soruyorum biraz. E, gelen tepkiler nasıl oluyor? Hani kadın pilot gördükleri zaman buna yolculardan görüp şaşıran oluyor mu? Veya aa kadın pilot nereden geldik falan diye.
Olmaz olur mu? Ben şöyle bir hikaye dinledim. Ee, ben daha o zaman Pegasus'ta işte ikinci yılım falan, bir arkadaşımın annesi uçaktan korkuyor. Bir de <laughs> nedense hani kadın pilot işte sen mi uçuracaksın bizi, sağda senin yaşın kaç kızım falan. Böyle bir tepki kendisi anlatmıştı. İşte bir gün o inmemiş ama arkadaşı yaşamış, o da korkuyormuş. Uçağa binmiş işte bir şey kadın. Sonra anons yapmaya başlamış. İşte ben kaptanınız Pelin Su diye başka bir hava yollarına muhtemelen. Anons yapmış, kadın ortalığı birbirine katmış. Pelin Su diye pilot mu olur, kim bilir kaç yaşında. <laughs> Yani o kadar gerilmiş ki uçaktan inmiş, ben uçmak istemiyorum demiş korkudan. Hani bir yaş endişesinden dolayı sanırım. İkincisi de kadın olmasıyla ilgili diye düşünüyorum. Ya bunu aslında böyle gülerek anlatıyoruz ama aslında üzücü. Çünkü biz bu eğitimleri e, gerçekten çok detaylı bir şekilde alıyoruz zaten. Hani e, ve bu iş aslında olgunluk tabii o tartışılır ama yaşa bakması tecrübeden dolayı evet yaşa bakıyor ama her yeni başlayan pilot e, belirli tecrübelerden geçiyor. Belirli eğitimleri aldıktan sonra o koltuğa oturuyor. O yüzden ki zaten şirketler de bunun kontrolünü yapıyor, simülatörlere giriyor, çekler. Yani zaten e, buna müsait değilse, uçmaya elverişli değilse şirket kabul etmiyor. En başında uçuş okulu seni mezun etmiyor. Yani bu kadar testten, sınavdan, simülatörden geçtikten sonra bizlere ne olur güvenin. Farklı yolcularla işte kızım sen mi indirdin bizi? Ne? Evet diyorum. Çok
İniş, iniş kötü olursa first officer yardımcı pilot, ikinci pilot mu indirdi? İkinci pilot diye bir şey var ya.
hep hep biz iniyoruz kötü olursa. <laughs>
Evet, sorularımın da sonuna geldim yavaş yavaş. Yine bence komik ama size gelen sorulardan olduğunu tahmin ediyorum. Ücretsiz bilet hakkınız var mı? Bize ücretsiz bilet verebilir misiniz? Ve maket uçak verebilir misiniz?
Ben bu soruya bir kere, ya birkaç kere aslında böyle sohbet arasında ya işte biz de uçursun değil mi işte biletler senden gibi bir yani muhabbet dönüyor açıkçası. Ama e, bizim bile aslında ücretsiz bilet hakkımız diye bir şey yok. Bizim bileden kastım hani işte şirket çalışanları olarak diğer şirketlerde de bu şekilde belirli bir ücret ödüyoruz karşılığında. Hani vergisi oluyor bu ya da şirketin belirlediği belirli bir fiyat oluyor. Bizim bile aslında böyle bir hakkımız yok. Yani bırakın işte ya benim en yakın arkadaşım bu, bu da benim teyzem, hani onlara bilet alalım gibi öyle bir şey yok aslında. Öyle istediğimiz gibi <laughs> yani bilet, bilet
Ama her ayın başı maaşla beraber al bu senin on tane bir ücretsiz biletin, bunlar da on tane maket uçağın, dağıt.
Aa, ay başı olsa iyi, yıllık on tane lütfen.
<laughs>
<laughs>
Evet. Ee, benim sorularım bitti Sibel Hanım. Size içten cevaplarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, birçok soruya da cevap aldık. Hem ciddi sorular vardı arada hem de birazcık olaya renk katacak sorular da vardı sizlerden gelen. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için arkadaşlar. Instagram hesabından e, aldığım sorulardı bunlar bu arada. Bundan sonraki yayınlar için de e, takip ederseniz hani yayın yapmadan önce hikaye atıp sorularınız varsa alalım diye oradan soruyorum bunları.
Kaptanım, hem ayağınıza sağlık hem ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Benim için çok keyifliydi asıl.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Güzel yolculuk.
Sizin nezdinizde Pegasus Hava Yolları'na da desteklerinden ötürü teşekkür ediyorum. Üniformalı pilot ağırlamayı ben çok seviyorum. Havadan sudanlarda gelen sayılı üniformalı pilotlardansınız. Ee, uçak içinde çektiklerimiz de oldu ama e, sizden önce Gizem kaptanım geldi.
Evet.
E, Sayın Gizem Avşar, buradan da kendisine selamlarımızı iletelim.
Çokça.
<laughs> Çokça yakın arkadaş olduğunuzu da biliyorum.
Evet.
Ee, hemen üstüne de siz geldiniz. Belki denk geldi aranızda şey gibi olmuş olabilir. Hani önce ben birinci, sen ikinci ben.
<laughs> Yok.
Öyle bir sıralama yok. Ee, tamamen denk geldi. Yoksa aranızda bir tercih söz konusu değil. Bütün pilotlarımız bizim için aynı e, seviyede. E, ayrıca arkadaşlar bir teşekkürüm de Airport Hotel'e bize ev sahipliğinden ötürü sağ olsunlar. E, ne zaman istesek kırmıyorlar, bize kapılarını açıyorlar. E, çok teşekkür ediyorum. Ve sizlere de teşekkür ediyorum. Böyle şey arkası yarın kuşağı gibi oldu ama teşekkürler. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Havacılıkla kalın.